Merhaba, bu videoda Platin üç yüz altmış ile Trendyol entegrasyonunu sağlayıp ürün içeri aktarma işlemini gerçekleştireceğiz. İlk olarak Platin üç yüz altmışa giriş yaptıktan sonra uygulamalar bu kısımdan Trendyol'un sağ alt köşesinde bulunan yönet butonuna basıyoruz. İhtiyacımız olan bilgileri partner nokta trendyol nokta com satıcı panelimiz üzerinden sağ üstteki mağaza adına, ardından hesap bilgilerine, ardından entegrasyon bilgileri kısmından kopyalıyoruz. Kopyaladığımız A P I key bilgisini uygulama anahtarı kısmına, satıcı I D bilgisini mağaza koduna, ardından A P I Secret bilgisini uygulama şifresi alanına yapıştırıp sağ üst köşede bulunan aktif butonunu işaretleyip kaydet dediğimizde entegrasyon sürecini başlatmış oluyoruz. Son olarak Trendyol üzerinde satışta olan ürünleriniz varsa bunları aktar butonu ile dilerseniz tümünü, dilerseniz istediğiniz ürünleri içeri aktarmaya başla butonu ile onaylayarak Platin üç yüz altmışa aktarabilirsiniz.